Yengeç burcu canım, hoş geldin kanalıma, sefalar getirdin. Ve bakacağız falına. Neyse hallarınız o çıksın da fallarınız. Niyetini tuttuysan başlayayım ben. Açayım içini. Şimdi kalbin kendini bu aralar yalnız hissediyor gibisin veya kalbinden birinin gittiğini hissediyor olabilirsin. Bak, ya da kalben emek verdiğin bir yer olur. Duygusal emek verdiğin bir yer olur. Bak, senden ayrı bir yol tutmaya çalışıyor. Ama buradaki düzeni hiçbir uyumsuzluk bozamıyor gibi. Bu aralar hani partnerinle belki sıkıntılar yaşayabilirsin, eşinle. Belki dedim ya, duygusal bir şey kalben bir şeye emek vermişsindir. Hani o karşılığı, yani oraya yatırım yapıyorsun ama karşılığını göremiyorsun. Belki buna canın sıkılıyor. Yani ama er ya da geç sonuç alacağın şeyler var. Yani şuradaki kalpsel bütünlük bitmemiş gibi. Bunu söyleyeyim. Aşağıda sırtında birini taşıyorsun. Bak canım, sırtında bir şey taşıyorsun. Bir insan gibi. Belki maddi külfeti olan biri var. Ve artık bu senin belki canını sıkıyor. Zorlanıyorsun. Canını sıkmaktan kastım zorlandığın için. Yoksa yani bakarsın da edersin de fakat biraz zorlanıyor gibisin. Ya da herhangi bir şeyin getirisinden çok götürüsü oldu. Bu noktada belki sıkıntılar yaşamaktasın ama işte bir yere kadar zorluk, bir yerden sonra da tabii ki kolaylıklar vardır. Ayı, bakın ayı kafasını dağların ardından çıkartmış. Yani o zaman sen uyanışa geçiyorsun. Sen artık bir şeylerin farkına varıyorsun. Yani bir uyanış, bir diriliş lazımdır ruhuna, bedenine ya da herhangi durumların üzerinde böyle bir canlılığa ihtiyacın vardı. Burada artık o uyanış gelmiş. Ayı aynı zamanda Yükseliş demek. Makam mevki demek. Bunu bir kere söyleyelim böyle. Yani belki yeni projelere gireceksin. Bunun için doğru bir uyanış, doğru bir atak olacak. Ve kendini yeni durumlara hazır hissetmektir çoğu kez. Kendinizle ilgili bir takım değişiklikleri yapabilirsiniz. Belki minik dokunuşlar, belki işte saçtır, kılıktır, kıyafettir bir değiştiriyorsun. Yalnız aşağıda bir şeye dikkat etmenizi söyleyeceğim. Yani beklenmedik masraflara dikkat edin. Evet, kaldığım yerden bakıyorum. Bir başarı bekliyorsunuz belki ya da bir şeyi başarmak istiyorsunuz. Ama hani birazcık çıkan engeller olacak ama bazı aksilikler belki çıkabilir. Bu noktada da sen pes etmeyeceksin yani. Neyi aklına koyduysan onu yapmaya gayret göstereceksin. Derler ya, kader gayrete aşık. O zaman bunu iyi kullanacaksın. Bak bir kuş var hemen şurada, kanat ayının önünde hemen bir kuş var. İki kişi birbirine sarılmış. Demek ki birini bekliyorsun. Yani belki kardeşin uzakta, belki bir akraba, belki bir çocuk, bilemiyorum. Sarılmışsın, demek ki misafirlerin var gibi ya da bir yerden beklediğin bir insan. Üçlü rakamlar var. Üçüncü kişiye işaret etmiyor ama. Yasal bir mektuba işaret edebilir. Ama şöyle bir şey de söyleyeyim. Bu aralar tartışmalardan kaçınmak için etrafınızdaki kişilere canım benim kibar davranmanız gerektiğini de söyler bu görüntü. Yani belki o mektubun neticesinde biraz karışmak belki birazcık yıpranmak belki ama yani rahat olacaksın. Bir durumu sakinlikle atlatman gerekiyor. Peki alt tabağımıza bakalım.
Bakıyorum. Bir şeyin üstüne öyle bir kapanmışsın ki bir şeyin üstüne. Yani şurada muhafaza etmeye çalıştığın, korumaya çalıştığın şeyler var. Yani onları da çok pekala koruduğuna işaret, korunuyorsun bu ara. Bir şeylere sahip çıkıyorsun. Sahip çıktığın enerji de sana sadık. Ve yine burada bir araba var. Birileri binmiş gidiyor. Buna binmek isteyen çok kişi varmış da binememişler gibi. Yani bir iş desek o işe çok talebin olması ya da bir şeye çok talebin olması. Ama bu anlamda senin alınman, diğerlerinin burada kalması gibi. Yine araba yolculuk, yola çıkmak, yola gitmek, gelmek, dönüş, gidiş her şeyi içerir. Ama en çok da hızlanacak, hayat hızlanıyor diyeyim. Kemerlerini bağlayarak bir an önce yapılması gereken ne varsa yap. Aksi bir durum olmadıkça işleri yolunda gidecek. Yani araba çıkıyorsa tersi söylenemez. Hem de bak kocaman bir şeyin üzerinde gidiyor. Yani sağından solundan da asılanlar var da yani onlar içeri alınmıyor. Yine tabii bir düğün arabası gibi de. Bunu da söyleyeyim. Peki canım, yorumunuz bendendi. Şimdi de sizleri davet ediyoruz yorumlara. Hoşça kalın diyeyim.